İzâ akalla ahadukum ta'âme melâ kalbuhu nuran. Burada birkaç hadis-i şerif gelecek. Bu da az yemenin faziletine dair hadis-i şeriflerdir. İzâ kalla ahadukum ta'am. Sizden birisi yiyeceğini azalttığı zaman mele'e kalbuhu nuran, kalbi nur ile dolar. Yani insan ne kadar yiyeceği azaltırsa maneviyatı o kadar güçlü olur. Nitekim büyük evliyaullah efendim, az yeme, açlıktan istifade etme diye bahis açarlar. Az yiyen, açlıktan istifade eden zihni uyanık olur, vücudu dinde olur, daha hafızası gelişir, uyku azalır. Dolayısıyla ömrüne bereket gelir, daha çok çalışma imkanı bulur, geceleri daha rahat uyanır, teheccüd namazına kalkar, zikrullah'a devam eder. İbadetlere karşı daha iştiyaklı olur, zikirden daha fazla zevk alır vesaire vesaire vesaire. Ama toklukta kafanın kilitlenmesi, insana bir uyuşukluğun gelmesi, dolayısıyla uykunun artması, tembelliğin ziyadeleşmesi, kalbin zikrullah'tan zevk almaması, ibadetlere karşı böyle bir tembellik, bir gevşeklik duyulması, böyle zararları vardır. Onun için mesela İmam Gazali uzun uzun açlıktan bahseder ve azaltmak için lokmalarınızı parçalayın der. Herkesin bir usulü vardır ama mesela 40 lokma yiyorsanız bunu bir 39'a düşürün. İkinci gün 38'e düşürün. Giderek 37'ye düşürün. Yavaş yavaş, yani nefse isyan ettirmeden, çaktırmadan, utanmadan az yemeğe alıştırın derler. Az yemek büyük bir şeydir. Allah Celle Celaluhu bizlere de nasip eylesin inşallah. İzâ akalla ahadukum ta'am. Kişi taamı azalttığı zaman mele akalbuhu nuran, kalbi nur dolar. Kalp nur dolursa ne olur? Dile de nur akar. Yani konuştuğu zaman hikmetli konuşur. Yaptığı işler de o nura münasip, nurlu ameller, salih ameller olur. İnna Allaha yabgudul ekle fevka şibaihi. Tahkika Allah Celle Celaluhu doyduktan sonra yemek yenilmesine buğz eder. Yani hoşlanmaz bundan. Dolayısıyla doyana kadar yemek, doyduktan sonra yemek yemek dinimizde hoş karşılanmamış, mekruhtur. Hatta bazıları haramdır demiştir. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiyesi doymadan önce yemeğe daha iştah varken terk etmektir. Sağlığa çok faydalı olduğu söyleniyor.
Esas burada İslam büyüklerin tavsiye ettiği midemiz bir kapsa bunun üçte birini yemekle, üçte birini suyla, üçte birini de hazım için boş bırakmayı tavsiye ederler. Peki haram olan nedir? Ölçüsü nedir fazla yemenin? Fazla yemenin ölçüsü yemeği yedikten sonra rahatsız olması, aman sindiremiyorum, aman midem şişiyor, aman midem eşkidi, işte soda yok mu, bilmem ne yok mu diye çabalamak. Bu midemi fesada vermektir. Dolayısıyla zarar olduğu kesindir. İslam zararı kaldırmaz, zarara izin vermez. Mideye böyle zararlı, haddinden fazla yemek yemek sağlığa da zararlı, haramdır. Ama bir insan normal bu raddeye varmadan doyana kadar yemesi mübahtır. Doymazdan evvel tergemesi, iştahı varken tergemesi sünnettir ve fazilettir ve saadettir. Sağlıktır, sıhhattir. Dinimiz bunu tavsiye eder. Bu hem bedeni rahatlattığı gibi ruha da, yukarıdaki hadiste gördük ki ruha da etki eder, kalbe de etki eder, akla da etki eder, yani olumlu etkiler. Onun için alimler, derse çalışan talebeler mümkün mertebe az yerlerse daha az uykuları gelir, anlayışları daha güçlü olur. Çok olursa anlayışları kapanabilir, efendim tembellikleri tutar, başaramayabilirler.